Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala safiyyil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah ve la na'budu fil kevni illallah. Muhterem Müslümanlar, geçen haftaki sohbetlerimizde ve de son sohbetimizde dünya hayatının geçiciliğini, geçiciliğine aldanmanın kötü sonuçlarını irdelemeye çalışmıştık. Ahirette dünya gözüyle bakmamız gerektiğini, dünyayı da ahiret gözüyle görmemiz gerektiğini anlatmaya çalışmıştık. Dünya hayatının gerçeğinin farkına varmayanların, dünya hayatının gerçeğini ıskalayanların ahireti de ıskalayacağını söylemiştik. İşte bu minvalde yüreklere su serpen ayet-i celileler müminlere de mesajlar vermeye devam etti. İşte bu açıdan bugünkü sohbet konumuzda inşallah bu konu bir devamı olarak ele alacağımız ve irdeleyeceğimiz ayetler bağlamında inşallah Rabbimizin izin verdiği ölçüde sohbetimize başlayacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Allahu liyezerel mu'minine ala ma entum. Allah müminleri üzerinizde bulunduğunuz durumda bırakacak değildir. Müminler hangi durumdaydı? Müminler imtihandan imtihana sürükleniyor. Eziyetten eziyete gark ediliyor. Savaştan savaşa, cihattan cihada koşuyor. Nerede peygamber, nerede hangi mücadele veriyorsa müminler arkasında. Kah çöllerde, kah sıcaklarda, kah orada, kah burada, kah aç, kah susuz. Ama peygamber tevhidi mücadeleyi veriyor. Nefisle mücadele, savaş meydanında mücadele, toplum içerisinde mücadele, ticarette mücadele. Kısacası yaşamsal imtihana uygun her yerde madden ve manen bir mücadele içerisinde. Ve peygamber zalimlerin, kafirlerin oluşturdukları gücün müminleri yok etmesine yönelik oluşturdukları çabanın etkisinden çekinmesinler diye su serpen ayetlerdir bunlar. Merak etmeyiniz. مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ Allah müminleri bırakacak değildir. عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ. Üzerinde bulunduğunuz durumda sizi asla bırakmaz. Eziyet mi çekiyorsunuz? Bu geçicidir. Zalimler bütün güçleriyle tahakküm etmeye çalışıyorlar. Unutmayın, bu geçicidir. Zindanların karanlıklarında işkence mi ediyorlar? Unutmayın, bu da geçicidir.
Onlar maddi dünyanıza tasallut mu ettiler? Musallat mı oldular? Biliniz ki geçicidir. Yeryüzünde Allah'ı razı etmek için verdiğiniz mücadele süresi içerisinde başınıza her ne geliyorsa biliniz ki kalıcı değildir, geçicidir. Zira Allah onun kalıcı olmasına asla fırsat vermez. Kesinlikle geçiciliğine hükmetmiştir. Ama kah uzun sürer, kah kısa sürer. Onu belirleyecek olan biz değiliz. O da Allah'ın takdirindedir. O da imtihanımızın bir parçasıdır. Unutmayınız ki Allah'ın her takdirinde bir değil binlerce hikmetler vardır. Çünkü o hikmetlerin bağlantılarını bilmiyoruz. O bağlantılar maddi ve manevi bağlantılardır. Maddi dünya ile manevi dünyalar arasında öyle bağlantılar vardır ki biz onların sebepler ve sonuçlar çerçevesi içerisindeki hikmetini anlayamıyoruz. O açıdan neden bu duruma düştük? Biz haklı olduğumuz halde neden zalimler hakim, biz mahkum? Neden bizi cezalandırabiliyorlar? Biz Kur'an davası gütmüyor muyuz? Biz haklı olduğumuz halde zalimler neden bizimle alay etmeye çalışıyorlar gibi cümleler bu imtihanın sırrını anlamadığımızı ortaya koyan cümlelerdir maalesef. Bu yanılgıya düşmemek lazım. Allah üzerinde bulunduğumuz durumu asla kalıcı kılmamıştır. Sizi o durumda bırakmayacaktır. Her şey geçicidir. Önemli olan o geçicilik süresi içerisinde Allah'ın gazabına bizi uğratacak sebeplere sarılmamamızdır. Sabretmemizdir. Metanetle, takvayla, ihlasla Rabbimizin muradını anlamaya çalışmamızdır. Sabırla, yardımlaşarak, kardeşçe paylaşarak o kötü durumdan, o sıkıntılardan azat olmaya, kurtulmaya çaba sarf etmemizdir. Aksi takdirde şeytan bize onu uzun bir süre olarak gösterir, nefsimiz onu köpürtür, dünyevi kaygılarımız, etrafımızdaki şeytanlaşmış iki ayaklılar ve bizi davamızdan koparmaya çalışan şeytanın hizmetkarları onu bizim nazarımızda, nezdimizde büyütmeye çalışır, bizim kalbimize korku salmaya çalışırlar. Bunlara kapı aralamamalıyız. Onların bu kötü emellerine aracı olmamalıyız. Her ne olursa olsun Allah'tan gelen imtihanın davamız açısından faydalı olduğunu bilmeliyiz. Ki önceki sohbetlerimizde Uhud Savaşı'nı detaylıca incelemeye çalıştık burada.
Yenilgilerin zafer olduğunu, bunu anlamamız gerektiğini özellikle vurgulamıştık. O halde içinde bulunduğumuz sıkıntıların ne kadar geçici olduğu gerçeğine erişirsek, bir bu kadar da içinde bulunduğumuz nimetlerin de geçici olduğunu anlamalıyız. Sahip olduğumuz tahtların, imkanların, maddi imkanların da geçici olduğunu anlamalıyız bu ayet bağlamında. İyi durumda da olsak, kötü durumda da olsak imtihanın devam ettiği gerçeğini hiç mi ama hiç zihnimizden ve yüreğimizden çıkarmamalıyız. Yani sıkıntı çekiyorduk, şimdi rahata eriştik, artık başımıza bir şey gelmez. Allah'ın takdiri böyleydi, işte bize lütfetti, bu lütuf kalıcıdır. Haşa. Bunun bir garantisi yoktur. Tabii ki kalıcı olması için Rabbimizden dilemeliyiz, şükretmeliyiz. Şükürle Rabbimize verdiği bu ikrama karşı sabırla dilemeliyiz. Ama imtihanların geçiciliği gerçeğinden yola çıkacak olursak, bunun da gün gelir biteceğini bilmek zorundayız. Öyleyse sahip olduğumuz imkanlara aldanmamalı, içinde bulunduğumuz sıkıntılara da boyun eğmemeliyiz. Her ikisi de bize tahakküm etmemelidir. Biz her ikisine de hakim olmalıyız. Maddi güç de bize mahkum olmalı, diğer sıkıntılar da bize mahkum olmalı. Biz onların boyunduruğuna girersek eğer, her ikisi de bizi aldatır. Her ikisinin de bizi götüreceği yer maalesef şeytandır, iblistir. Onun için hedefi şaşırmamalı. İkisinin Allah'tan geldiğini bilmeli ve ikisine de sabretmeli. İkisinden de istifade etmeli. İkisinden de o istifade etmekle beraber insanların hizmetine dönüşecek sebepler oluşturmalı diye düşünüyorum. Onun için مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثُ مِنَ الطَّيِّبِ. Zira Allah kötüyle iyiyi, temizle pisi birbirinden ayıracaktır. Yani başınıza gelen musibetler kesinlikle hakla batılın ayrılması içindir. İyilerle kötülerin, sadıklarla yalancıların, dünyayı isteyenlerle ahireti isteyenlerin, Allah'ı isteyenlerle Allah'ı istemeyenlerin, Allah'a teveccüh edenlerle etmeyenlerin, peygamber dostlarının ve peygamber düşmanlarının, nefsimizle kalbimizin arasını mutlaka ayıracaktır Yüce Allah.
Onun için sakın o sıkıntıların kötü olduğuna kanaat getirmeyiniz. O sıkıntıların sebebini işte Kur'an-ı Kerim açıklayarak sabretmemiz için bir malzeme veriyor bize. Onlar hayırlı sebeplerdir. Evet, zordur. Ağır gelir. Tıpkı ağır hastalıklarda içilen ağır ilaçlar gibidir. Acı ilaçlar gibidir. Biz onların o yan etkisine aldanmadan içi veririz. Çünkü o yan etkisinin geçtikten sonra vücudumuza faydalı olacağını biliyoruz. İmtihanlar da böyledir. Bir an geliverir. Bazen toplumsal gelir, bazen bireysel gelir. Bazen birimize gelir, bütün topluma yansır. Bazen toplumun tamamına gelir, bir ferde yansır. Bazen bütün insanlığa gelir de biz yine ibret almayız maalesef. O açıdan Yüce Allah iyi ile kötü, hakla batılı mutlaka mutlaka ayıracaktır. Bireysel düzeyde de, küresel düzeyde de mutlaka mutlaka bu hakla batılın arası ayrılacaktır. Yaşamsal tüm alanlarda bu netleşecektir. Saflar belirginleşecektir. Safların netleşmesi için gelen musibetlere sabrettiğimiz takdirde böyle büyük hakikatlerin tecellisi için araç olduğumuzdan dolayı Rabbimiz bizden razı olacaktır. Ama sabretmeyip de hakikatin tahakkukunu engellediğimiz için bela ve musibetler gelip bizi fazlasıyla bulacaktır. Şükretmediğimiz için, sabretmediğimiz için. İşte bunu da bilmemiz lazım muhterem kardeşlerim. Hatta yemizel habise minet tayyib, mutlaka kötülük ve iyilik birbirinden ayrılacaktır. Allah'ın vaadi budur. Yeryüzünde yaşamanın sebebi budur zaten. Yoksa yeryüzü niçin yaratılsın ki? وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَجْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءُ. Bu nedenle Allah size gaybı bildirmedi, muttali kılmadı. Siz Allah'ın gaybını göremezsiniz. Siz imtihan sırlarını keşfedemezsiniz. Siz Allah'ın bir şeyi neden yarattığını, neden sizi imtihan ettiğini, neden sıkıntılara gark ettiğini, neden mal mülk verdiğini ya da vermediğini anlayamazsınız. Çünkü Allah sizi gayba muttali kılmadı. Sizi sebeplerle buluşturmadı. Yaptığı her işin hesabını size verecek değildir haşa.
Siz kötü görüyor olabilirsiniz ama o kötü değildir. Fakat siz bunu bilmiyorsunuz. Allah size gayb kapısını da açmadı, görmüyorsunuz da. Görseydik zaten hiçbir şüphemiz kalmazdı. Aa, başımıza gelen şu musibetin sebebi buymuş. Seve seve sabrederiz. Allah Teala bize şu hastalığı verdi ama perdeyi kaldırdı. O hastalığın karşılığında vereceği ödülü gösterdi. Kim takar o hastalığı? Herkes ölmek için yarışır. Peki böyle bir imtihan diye bir şey kalır mıydı ortada? Sen yalancılarla yalancı olmayanları ayırabilir miydin ortada? Ayıramazdık. Herkes iyi olurdu, her şey iyi olurdu. O zaman dünyanın yaratılış amacına muhalif bir iş olmuş olurdu. Yüce Allah'ın muradı bu yönde değildi. O açıdan bize muhteşem ifadelerle açıklıyor Yüce Rabbim merhametinden dolayı. Ey kullarım, bilmiyorsunuz. Çünkü Allah size gayb kapısını açmadı. Sizi muttali kılmadı. وَمَا كَانَ اللّٰهَ لِيُطْلِعَكُمْ. Sizi muttali kılmadı. Alel gaybi, gayba muttali kılmadı. Gaybı bilmiyor. Gaybı sadece Allah bilir. Yani gelecekte ne olacağını Allah'tan başka kimse bilemez. Bilenlere de Allah bildirirse bilirler ki onlar da peygamberlerdir, mucize gösterirler. Allah gaybı bildirmese hiç kimse bilemez. Gayb ilmi Allah'ın elindedir. Ve başınıza gelen neyse gayiptir aslında. Bunun bir karşılığı vardır gayb ilminde, siz bilmiyorsunuz. Ayağınız taşa değdi, yıkıldınız, düştünüz, ayağınız kırıldı. Gayb ilminde bunun karşılığını bilseydiniz, ayağınız kırıldığı zaman ah yerine oh derdiniz. Ama bilmiyorsunuz. Önemli olan işte gaybı bilmediğiniz halde biliyormuş gibi davranmak. İşte bunun da adı basirettir. Biz gaybı ancak basiretle görebiliriz. Hakikat gözüyle göremeyiz. Ama basiretle görürüz. İşte musibetle yüzleştiğimizde Allah'tan geldiğini bilirsek eğer, sabırsızlık gösterip kaçma yerine sabır gösterip Rabbimizi unutmazsak eğer, şükrümüzü eda edersek eğer, işte gaybtaki karşılığını görmüş oluruz. İşte bunun adı basirettir. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَجْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءُ. Allah kendi peygamberlerinden dilediğini seçer. Allah elçilerini kişilerin tercihine bırakmamıştır. Bunu belirleyecek olan insanlar değildir, şartlar değildir. Biz kendi işte şu toplum olarak kendi içimizden bir peygamber çıkardık. Ya Rabbi biz falan kesi uygun gördük. Haşa. Böyle bir şey yok. Yani peygamberi inkar edenlerin, kabul etmeyenlerin, eleştirenlerin, Allah'ın gönderdiği vahyi eleştirip de bunu peygamberi suçlayanların o kötü emellerine verilen cevaptır bu. Sizin haddiniz değildir. Peygamberleri Allah seçer. O dilediğine bu makamı verir. Sizin tercihinize bırakmaz.
Min rasuli men yeşâ. Fe aminu billahi ve rusulihi. Öyleyse size düşen sorgulamak değil, neden, nasıl, kim, neden buna peygamberlik, neden buna verilmedi, yok başkasına verilmeli, yok şu şöyle oldu verilmemeliydi gibi saçma sapan izandan yoksun cümleler sarf ederek haşa küfre gitmeyiniz. Size düşen Allah'a ve Resulüne itaat etmektir. Bakınız, iman etmektir. Feamin, öyleyse feaminu, iman ediniz. Kime? Billahi ve Resulihi. Allah'a ve onun gönderdiği elçilere, peygamberlere, Resullere iman ediniz. Ayrım yapmayınız. Bütün peygamberler aynı şeyi söylemiştir. Onların farklı dili olmamıştır. Tevhid dili ortaktır. Zaman ve mekan gözetmez. Sadece toplumsal yansımaları farklılaşabilir. Onda toplumun kültürel dokusuyla ilişkisi vardır da ondan. Algısal düzeyde farklı yansıyabilir. Ama tevhid dili aynen göklerden geldiği gibidir. Peygamberlerin diline düştüğü gibidir. İnsanlara anlatıldığı gibidir. Aynı şeyi söylerler, tekerrür ederler. Öyleyse ey insan, neden nasıl diye araştırma yerine sana düşen Allah'a ve onun gönderdiği elçilere iman etmendir. Zira sen gaybı bilmiyorsun. Bu hakikati anlamayacak kadar acizsin sen ey insan. Eğer sen bilseydin, peygamberlerin neden tercihinin insanlara bırakılmaması gerektiğini anlardın. Ama gayba muttali değilsin. Allah seni gaybla hemhal kılmadı. Geleceği bilemezsin. Öyleyse geleceği hakkıyla bilen Yüce Allah'a sen güven. Onun gönderdiği elçilere güven. Hiçbiri Allah'a muhalif bir söz söylemeyecektir. Onlar birbirlerine muhalif davranmayacaklardır. Ve in tu'minu ve tettekû, eğer siz Allah'a ve Resullerine iman edip ittika ederseniz, korunursanız, Allah'tan hakkıyla korkarsanız, felekum ecrun azim. Size büyük bir ödül vereceğim şüphesiz ki. Takva müminin libasıdır. Günahlardan, haramlardan, çirkinliklerden, erzel davranış ve emellerden, maddi dünyalardan sıyrılmış ve insanı örten müthiş bir kamuflajdır. Manevi bir kalkandır. Onun adı takvadır işte. Takva elbisesidir. Haramdan korunmanın adıdır. Yoksa güzel giyinmek, lüks giyinmek, marka giyinmek, şatafatlı giyinmek değildir.
Takva elbisesi olmayanların en lüks markalı elbiseleri giymesi onları adam kılmaz. Onları değerli kılmaz. Kişiyi değerli kılan takva elbisesinin bürüdüğü yüreklerdeki Allah sevgisidir. Allah ile olan rabıtasıdır, irtibatıdır. Bu irtibatın hayata yansıyan somut gerçekleridir. Sosyal hayatıdır. İnsani ilişkilerinin kardeşliğe dönüşen bağlamlarıdır. Eğer bu gerçekler ışığında siz ittika ederseniz size büyük bir ödül verilecektir. Ki takva Allah korkusudur. Fakat azap korkusu değildir muhterem kardeşlerim. Allah beni cehenneme atmasın diye şu güzellikleri yapayım, bu takva değildir. Allah benimle konuşmasa, bana küserse, benim yüzüme bakmazsa korkusudur. Ve ateşten daha güçlü bir korkudur bu. Allah'ın senden küsmesi korkusu, ateşin seni yakması korkusundan daha güçlüdür. Sevdiğin bir arkadaşın bile seninle konuşmayınca üzülürsün de Allah bize nazar etmezse, bize bakmazsa, kulum diye hitap etmezse, ben seni seviyorum demezse, cennette de olsak cehennemde olduğumuzun gerçeğini bilmek zorundayız muhterem kardeşlerim. O halde takva Allah'ın işte beni terk etmesi korkusuna dayalı olmalıdır. Yoksa beni cezalandırma, ateşe atma korkusuna dayanmamalıdır. Allah merhametlidir. İman sahiplerini asla yalnız bırakmayacağını buyurmuştur zaten. O halde bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, sıkıntılarımızı baki kılmayan, en sıkıntılı anda ya da en rahat anda bile bizi yalnız bırakmayıp da lebbeyk diye dualarımızı kabul eden Rabbimize karşı bir şükür borcumuz vardır. Şükrümüzü hem sözlü hem kalbi olarak, hasbi olarak hem de ameli olarak icra etmek durumundayız muhterem kardeşlerim. O halde Rabbimiz bizi hakkıyla şükredenlerden eylesin, bizi Kur'an'la yaşatsın, Kur'an'la öldürsün ve Kur'an'la diriltsin inşallah. Sadakallahul aliyyul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.